Ee, Üniversitemiz Güvenli Kampüs ile ilgili e, video konferans toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Sayın Rektör Yardımcımı başta olmak üzere bütün arkadaşlarımı sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz üzere bununla ilgili biz tüm birimlere yazıyı gönderdik ee, Sayın Kamil Hocam'ın imzasıyla. Bununla ilgili malum okullar açılacak, dersler başlayacak. Kampüsümüzde neler yapabiliriz, ne tür önlemler alabiliriz, birim amirleri olarak bizlere düşen görevler nelerdir? Bununla ilgili bir toplantı tertip ettik. Dolayısıyla bugünkü toplantımız budur. Kamil Hocam bu konuda kendileri zaten bizlere özellikle üzerinde durmamız gereken konularda bahsedecektir. Sizlerin de bu konudaki görüşleriniz, düşünceleriniz bizler için tabii ki önemli. Bunu hep beraber yapabiliriz, başarabiliriz diye düşünüyoruz ki malum pandemi devam ediyor, sıkıntı büyük. O yüzden de ben sözü Sayın Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Kamil Gülel Hocama bırakıyorum. Sayın Hocam.
Sayın Genel Sekreter, çok teşekkür ederim açılış konuşması için. Sayın Genel Sekreter, Sayın Daire Başkanları, Sayın Fakülte Sekreterlerimiz ve değerli hocalarımız, hoş geldiniz. Şimdi bildiğiniz gibi daha önce son gününü pazartesi olarak vermiştik ama düne, yarına kadar uzattığımız bir güvenli kampüs belgesi var. Bu belge on sayfadan oluşuyor hemen hemen. Bir sürü ölçüt var. Biz dedik ki bu ölçütlerin hangisini ne kadar yapabiliriz? Elimizden geldiğince yapmaya çalışalım. O yüzden birimlere haberdar olmaları için bunu gönderip ilgili kısımları yapmaya başlayın dedik ama bir kafa karışıklığı oldu. Kim nereye ne kadar girecek, girmeyecek, hangi husus konusunda bu sefer oturup karşısına sorumluları yazdık. Yine karışıklık tam çözülmediğini düşündüğümüz için bu toplantıyı yapıyoruz. Bu toplantı sırasında e, sözümü kesip e, sorularınızı sorabilirsiniz ama inşallah yirmi dakikada falan bitireceğim. Kısa bir sunu hazırladım. E, ondan sonraki kısımda da rahat rahat konuşma imkanımız olur. E, ben ekranımı paylaşayım. E, teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Sununun başlığını kovid on dokuz pandemisinde eğitim öğretim diye koydum. E, nelerden bahsetmeye çalışacağız? Yüz yüze eğitim en az riskle pandemi döneminde nasıl yapacağız? Bu konuları konuşacağız. İşte bunun için kovid on dokuzun nasıl bulaştığından, bulaşmayı nasıl azaltacağımızdan bahsedeceğiz. Çoğu zaman bunları duydunuz ama tekrar da e, inşallah hayır vardır diyerek tekrar tekrar e, bundan bahsediyoruz. Aşı aşılanma konusunda eğer tereddütleriniz varsa bunu tartışabiliriz. Ve en son olarak da bu güvenli kampüsün bazı ölçütlerinden bahsederek ortak alanlardaki ortak hareketlerden bahsedeceğiz.
Önceliğimiz sağlığın güvence altına alınmasıydı Covid çıktığında. Bunun için e, bir araya gelmek bizim için sakıncalı diye derslerimizi erteledik, uzaktan eğitime çevirdik, online yapmaya başladık. Ama eğitimi öğretimi en iyi şekilde devam ettirmek de diğer taraftan amacımızdı. Bunu da e, ısrarla yapmaya çalıştık. Şimdi aşının bulunmasıyla beraber en iyi korumayı aşıyla sağlıyoruz. Sonrasında yine temizlik, maske, mesafeye devam etmek gerekiyor. Ama bir buçuk yılda uzaktan eğitimle istediğimiz gibi verilemeyen bazı kısımlar yığıldı ve eğitimde bazı aksamalar olduğunu fark ettik. E, tamamen eskiye dönüş olacak mı olmayacak mı emin değiliz. Kısmi dönüş olacak mı? Ondan da emin değiliz. E, şimdi e, yapılan çalışmalar şunu diyor. Uzaktan eğitim diye bir kavram vardı ama bu bizim pandemiyle hızlı geçtiğimiz normal uzaktan eğitim değil de acil uzaktan eğitimdi. Daha önce yüz yüze vermeyi planladığımız bir hedef yüzken uzaktan eğitimle ortalama yüzde altmış yetmişlere ancak ulaşabildik. Yani ortalama yüzde otuz kırk düzeyinde kayıplarımız var. Bunu bir şekilde telafi etmemiz lazım ya da bunu farklı bir yöntemle çözüme devam etmemiz gerekiyor. Şimdi bugün sabah bu konuyla ilgili bir toplantı yapıldı YÖKAK tarafından. Orada alınmış bir slide. İşte normal sömestr başladığında iki bin yirmide birinci dönem işte at resmini çizecek olan çocuklar güzelce bunu yaptılar. Sonra birdenbire uzaktan eğitime geçildi. Çizgiler yavaş yavaş bozuldu. En son kafası ve ayakları bu kadar kötü hale geldi diye durumu hicveden e, yani dikkati bu konuya çekmek için, yani uzaktan eğitimin bazı alanlardaki yetersizliğini dikkat çekmek için yapılmış bir karikatür. Şimdi e, amaç sağlığı güvence altına almaktı. İşte aşı ve temizlik, maske, mesafeye devam dedik ama bir buçuk sene yakın bir zaman geçti, eğitimde istediğimiz düzeye varamadık. Şimdi sağlığı güvence altına alacak şekilde eğitim öğretimi en iyi nasıl yapabiliriz? Bunun ikisini beraber yapacağız inşallah. Eskiye kısmi dönüş olacak olmayacak. Alınacak maksimum tedbirlerle yapabileceğimiz maksimum yüzde eğitim yapmak. Esas amacımız bu. Bu biraz sonra konuşacağımız tedbirlerin hepsinin e, oluşturulmasındaki maksat bu. Bu da işte T S E Güvenli Kampüs Ölçütlerinden yararlanacağız. Örnek vererek başlarsak. beş dört isimli bölümde diyor ki ateş, boğaz ağrısı, baş ağrısı, öksürük, solunum sıkıntısı, ishal gibi bulguları olan akademik idari personel, öğrenciler için sağlık merkezinin aranması ya da yönlendirilmesi. Şimdi e, burada şunu tarif ediyor aslında. Yani bu COVID hastalığının bulguları bunlar. Biz bu bulguları olanları kalabalığa karışmadan saptayabilir ya da bunu anlatabilirsek e, kalabalıkların etkilenmesini azaltmış oluruz. O halde mesela Ee, böyle bulguları olan öğrencilerimiz ya da personelimiz vakit geçirmeden test yapsalar, testleri pozitifse fazla kişiyle müdahale etmeden izole olsalar. Ee, bunun için bu bulgulardan tüm öğrencilerimizin ve personelimizin haberdar olmasını sağlamamız lazım. Bu haberdarlığı kim sağlayacak? İşte biz yönetim olarak bunları, bunlara benzer afişler için uğraşıyoruz. Şimdi basın halkla ilişkiler çalışıyor. Ee, en sonunda göstereceğim. Buna benzer bir afiş hazırladılar. En çok ateş yapıyor. Sonra öksürük, yorgunluk, balgam çıkartma, nefeste daralma, nefeste kısalma, kas eklem ağrısı. Burun tıkanıklığı normal gribe göre çok daha az ama onda da var. Şeyin, e, Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı bir e, kılavuz var. Diyor ki o kılavuzda, bu biraz önce saydım işte ateş, öksürük, nefes darlığı, tıt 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 tıt, bu bulgular. Biz bunları ezbere bilmemiz lazım. Bunlardan en az ikisi varsa olası vaka olarak kabul edilip test yaptırmaya gönderilmesi lazım diyor. En az ikisi. Ya da bulgulardan bir tanesi var. Yani ateşi var ya da sadece yorgunluk hissediyor. Yorgunluk gibi çok şeyde hissedebildiğimiz bir şey aslında. Ama son on dört gün içerisinde bir vaka teması var. O zaman bir tane bulgu da yetiyor. O zaman yine teste gönderilmesi gerekiyor. Dediğimiz gibi burada amaç hastalık ilerlemeden, etrafındaki herkese bulaştırmadan kişiyi izole edebilmek. O zaman bu belirtileri bizim hepimizin, tüm birim amirlerinin bilmesi ve beraber çalıştığımız diğer personelin de bunun bilinmesinin sağlanması, öğrencilerimizin bilinmesi sağlanması hepimizin görevi haline geliyor. Yani o sadece e, o T S E Güvenli Kampüs belgesinde evet ya da hayır diye atılacak bir çek gibi düşünmeyin ya da bir çizgi gibi düşünmeyin bunu. Covid virüsü bulaşan kişinin ciğerine virüs yerleşiyor. Normal nefesle gözle görünmeyen su damlacıkları ve içinde virüsü dışarıya bu kişi yayıyor. Bu kişinin nefesinden çıkan gözle görünmeyen su damlacığı içindeki canlı virüs havadan ağır olduğu için yaklaşık bir buçuk metre menzile sahip. Bir buçuk metre içerisinde ağzı burnu açık olan herhangi birisi varsa havadaki virüs onun ağzına burnuna ulaşırsa o zaman e, buradan giriş yapabiliyor. Eğer bir buçuk metre menzil içerisinde olan kişinin ağız burnundan içeri girerse bu kişi hasta olmuş oluyor. Bu virüs dediğimiz gibi havadan ağır olduğu için gözle görünmeyen bu küçük damlacıklar çevredeki eşyaların üzerine çöküyorlar. Telefona, sehpaya, ne bileyim işte bilgisayara, bir takım yerlere. Biz elimize dokunduğumuzda derimiz geçirmiyor, derimizden içeriye giremiyor ama elimizdeki virüsler belli bir süre yaşıyor, üç beş saat. Ağzımıza, burnumuza, yüzümüze, elimize götürdüğümüzde virüsü kendi içimize alma durumuna gelmiş oluyoruz. Şimdi o zaman bunu tekrar başa dönecek olursak, virüsün normal konuşmada, normal nefes alıp vermedeki menzil bir buçuk metre, o zaman sosyal mesafeyi bir buçuk metre olarak seçiyoruz. E, kalabalık ortamlardaki düğmelere, kapı kollarına falan dokunduğumuz zaman bu tür damlacıkların gel-, e, birbirimize geçirme olasılığımız fazla. O yüzden kalabalık ortamlardaki dokunmalardan sonra elimizi yıkıyoruz ya da dezenfekte ediyoruz. İkinci tedbir. Peki üçüncü tedbiri nasıl açıklayacağız? Hasta olan birisi yüzüne cerrahi maske taktığında nefesiyle çıkan virüsü yaklaşık yüzde yetmiş oranında bloke ediyor. Karşıdaki kişi hasta değilse maske takmak, cerrahi maske, normal hepimizin kullandığı maske ancak yüzde otuz oranında hastalığı durdurabiliyor. O zaman hasta ya da şüpheli olanların, ki bu hastalık bazı kişilerde çok sessiz geçiyor. O yüzden mümkün olduğunca hepimizin sessiz hastalık geçirme olasılığı nedeniyle maskeyi takmamız ve bunu kalabalık ortamlarda, yani evde hariç ya da belki kendi ofisimizde tek kişiysek hariç ama çok kişiysek maskeyi vazgeçmememiz gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı filyasyon çalışmaları var. Burada deniyor ki en sık bulaşma ev ziyaretinde, o sırada yapılan ikramlar sırasında maskemizi indiriyoruz. Bir de tanıdığımız insanlar var diye kendimizi güvende zannediyoruz. Hatırlarsanız akşam yediden sonra dışarıya çıkmanın yasaklanmasında bunun çok etkisi vardı. İkinci en sık bulaşma nedeni de şehirler arası seyahat. O da hastalığı çok kolay bir şekilde dağıtıyor. O zaman maske, mesafe, temizlik, e, niye uymamız gerektiğini mantığını anlatmaya çalıştık. İşte biz de bu bilgileri kurumumuzla beraber çalıştığımız insanlara, öğrencilerimize bu kadar ba- basit ve anlaşılır şekilde anlatmaya çalışırsak ya da diyelim ki ya biz bu şekilde ifade edemiyoruz bunu. O zaman interneti açalım. İnternette İ B U diye kendi üniversitemizin sayfasını yazalım. Benim şu ana kadar hastalıkla ilgili anlattıklarım yaklaşık dört dakikalık bir e, video şeklinde.
Ee, hocam altta Covid kısmı var. Covid kısmında da olması lazım.
Ha şu, tamam. Şuraya tıkladığınız zaman arkadaşlar benim otuz bir Mayıs'ta çektiğim videoyu kısalttığımız dört dakikalık şu ana kadar anlattıklarımızın hepsinin olduğu bir şey var. Buradan da bu bunu seyrettirerek de anlatabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar sunuma dönecek olursak.
Yani şu anda bunları anlatıyor olmamızın sebebi ne, e, bu bilgiyi yaymak ve özümsemek olduğunu hatırlatmış olduk. Peki aşı çıktı. Aşı ne yapıyor? Aşı hastalığın bulaşmasını, hastalığın ağır geçmesini, hastane yatışını, ölüm oranını azaltıyor. O yüzden ilk bulduğumuz fırsatta aşıyı olalım. yüzde yüz korumuyor. yüzde yetmiş seksen kişinin bağışıklığına göre e, aşı eksiğimiz varsa onu yaptırmamız, dozları tamamlamamız lazım. İki dozdan sonra koruyuculuk daha fazla. Hangi aşı diye sorarsanız onu daha sonra tartışabiliriz. Ve BioNTech'in koruyuculuğu biraz daha fazla. Mümkünse onu, e, değilse Sinovac olabilir. İki tane şu anda kullanabileceğimiz aşı var. E, aşıyla yüzde altmış yetmiş oranında hastalık engelleniyor. Ondan sonra aşılı olanların ve olmayanların da yine maske, mesafe, temizliğe devam etmeleri gerekiyor. Onun için de basın halkla ilişkiler bölümümüzdeki arkadaşlar bu şekilde bir hatırlatma posteri hazırladılar. Bunun gibi birçok poster hazırlayıp internetten ya da belki sizlere göndererek bunları kendi çıktılarınızdan ya da belki bastırabilirsek kendi birimlerinizde bunların nasıl olmasını isteyeceğiz sizden. Yani aşıyı da ekledik. Aşıyla beraber maske, mesafe ve temizlik kuralında bir değişiklik olmadı şimdilik. Biz yani nasıl bulaştığını, nasıl azaltabileceğimizi herkese anlatırsak uyuma, buna dahil olma biraz daha fazla olabilir. E, fakülte sekreterlerimiz o fakülteyle ilgili e, birimlerdeki personelden ve öğrencilerden aslında hepsi, hepsinden sor, sorumlular. Daire başkanlarımız kendi dairelerinde ve beraber yaptıkları işlerden hepsinden sorumlular. Videoları zaten söylemiştim. Genel sekreterliğimizin bir e, projesi var. Eğer yapabilirsek böyle uzun olmayan kısa videoları belli bazı televizyonlarda, giriş çıkışlarda e, belli periyotlarla döndürmek gibi e, bir planımız var yapabilirsek eğer. E, tekrar e, bu öz değerlendirme soru listesine dönersek. Burada diyor ki işte derslik kütüphane laboratuvarda ortak kullanımların periyodik temizlenmesi. Bunun için e, İdari Mali İşler Daire Başkanlığı temizlik kontrol listesini güncelleyecek ve biz daha sık olarak bu listeleri takip edeceğiz. Ve temizliğin periyodik olarak yapılıp atlanmadığından emin olmamız gerekecek. Sonra kapalı açık alan kapasiteleri var. dört metrekareye bir kişi var. Bunlar için slaytlar hazırladım akılda kalsın diye. İçeriye girişlerde, kapılarda ya da açık alanlarda da bu şekilde kapasite uyarılarının olması gerekiyor. Burada hani üç kişi çok az bizim için ama işte on beş kişi, yirmi kişi diye. E, ya da böyle dijital bir takım şeyler e, yapmışlar. İçerideki mevcut kapasite, mevcut alabilirlik, alamazlık diye bu şekilde dijital de yapmışlar. Bizim şimdilik dijital panel e, ola, şeyimiz, imkanımız çok fazla değil. Bunları bu şekilde birbirine benzer görseller olarak yine basın halka ilişkiler birimimiz hazırlayacaklar. Sizler e, Print alıp sadece kişi kısmını kendi kapasitenize göre dolduracaksınız. Kapasite ne olacak? Onu birazdan değineceğiz. Şimdi işte diyor ki burada dört metrekareye bir kişi düşecek şekilde sınıf ve dersliklerin kapasitelerinin belirlenmesi. Şöyle bir soru var. Bir sınıf kırk kişilik. Eğer dört metrekareye bir kişi düşerse o zaman o kırk kişilik derste ben ancak on kişi oturtabileceğim. Yani e, gibi anlaşılıyor buradan. Yani sanki yüzde yirmi beş, yüzde otuza kapasiteyi düşürtmüş gibi algılanıyor. Ama pratikte öyle değil. Pratikte şöyle. Bunu yine internetten buldum. İşte Sağlık Bakanlığı bunu yayınladıktan sonra ortaokul ve liselerde nasıl bir yerleşme olacak diye çalışmalar yapmışlar. Bazı haberler var. İlgilenen bu aşağıdaki linklerden ulaşabilir. kırk öğrencili bir sınıfta işte öğretmen her sırada iki tane öğrenci oturuyor. Şimdi bir öğrenciyi tam şurada merkeze kabul edersek sağına bir metre, soluna bir metre, önüne bir metre, arkasına bir metre. Yani iki çarpı iki toplam dört metrekarelik bir şeyin odağında olmuş oldu öğrenci. Öyle olunca iki, bir sıradaki iki tane öğrenciden birini kaldırdığımızda aralarda ön arka şeyinde de birer metre mesafe sağlanmış oluyor. Yani öğrenciler arası mesafeyi bir metreye çıkardığımızda e, bu dört metrekareye bir kişi kuralını büyük oranda sağlamış oluyoruz. Onu da şöyle çizmişler. Tabii çapraz getiriyorlar. Öğretmen, birinci öğrenci. Burada bakın dikkat edin, her sıraya, sıraların biraz şeyini değiştirmişler, konfigürasyonunu. Her sıraya bir öğrenci oturtmuşlar ve yanındaki sıralarla beraber aradaki mesafe bir, bir metreye çıkmış. Yani bizim amfilerimizde, dersliklerimizde yapacağımız da bu. Yani aradaki sıra yaklaşık altmış beş yetmiş e, santim ama yak bir metre olarak kabul edeceğiz. Bir dolu bir boş, bir dolu bir boş e, yaptığımızda, arkayı da çapraz yerleştirdiğimizde bu şekilde e, o zaman e, maksimum mesafeyi sağlamış oluyoruz ve sınıfların kapasitesini yaklaşık yüzde elli civarında kullanabilmiş oluyoruz. Bu sadece sınıflar için değil, aynı zamanda idari birimlerin kullandığı bürolarda da benzer uygulamayı, benzer mesafeye göre konumlandırmayı yapmamız gerekiyor. Evet, kapı girişlerindeki uyarılar e, mutlaka maskesiz girilmez uyarısının olması lazım. Şimdi bu kısmı birazcık interaktif yapalım ama arkadaşlar mikrofonu açıp isimlerini söyleyip söylesinler. Bu konferans salonu yazan kapıda eksik olan ne var? Kapıda ve etrafında eksik olan ne var?
Bir kişi söylesin lütfen.
Kaç kişi olacağı hocam var.
Evet, çok güzel. Kaç kişi kullanım kapasitesi şu kadar kişidir. Biz bunu işte bir önceki metotta belirlediğimiz kapasiteyi kapıya sonra yapıştırmamız lazım. Bir başka problem daha var. Bu kapı içeri ve dışarıya göre daha dar bir alan olduğu için buraya giriş ve çıkışlarda dış kapı veya iç kapılarda bir yığılma olacak. Onun için buraya mesafe uyarıları da koymamız lazım. Yani kapıda insanlar üst üste binmesinler. Burada yığılma olduğunu gören e, durup burada beklesin burası boşalıncaya kadar diye yerleri sosyal mesafeye dair bir takım ibareler koymamız gerekiyor. Hatta giriş ve çıkış için oklar da konulması gerekiyor diyor. Şimdi bunu yine bizim basın halkla ilişkiler birimimiz çalışıyorlar. Hangi tür şeyleri koyalım? Ya yerlere yapıştıracak bir şey belki sağlıklı olur olmaz. Belki boyayla püskürtülecek bir çıkartma gibi bir şey olur olmaz. Bunları çalışıyorlar. Daha sonra bir karar verilecek. Sizler sadece nerelere olması gerektiğini belirleyeceksiniz. Biz e, birimlerde bunlar benzer olsun diye elimizden geldiğince ortak bir çalışma yürütmeye çalışıyoruz. Kapılara buranın kullanım kapasitesi nokta nokta kişidir yazan e, şeylerden. Belki bunlar sadece internete koyacağız. Siz çıktı alıp sadece kişi ismini, sayısını yazacaksınız. E, sosyal mesafeyi bahsetmiştim. Yani normal bir buçuk metre. Artık maskeli olunca aşıdan sonra biraz mecburiyetten bir metre diye şimdi kabul ediyoruz. Bu daha önce yurt dışında hazırlanmış. Bakın iki metre altı fit, yani altı adım demek. E, altı adım, bunu o zaman yarıya düşürdüğümüzde, yani biz şimdi bir metre diye kabul ettik. üç adım sağımız, üç adım solumuz boş olduğu zaman aslında sosyal mesafeyi sağlamış oluyoruz. Bu şekilde de bir kontrol yapılabilir. Artık bunu biraz önce bahsettiğim gibi yerler için ya da bir takım yerler için bunun çalışmalarını yapıyor arkadaşlar. Çeşitli örneklerden faydalanacaklar. Ya internete koyacağız. Bakalım birkaç gün içinde herhalde daha da netleşecek. Şimdi e, sizler dediğim gibi bu yerlerin nerelere olacağını belirleyip bunlara ulaşılır olduğu anda bunları oralara kullanmak. Yani bizim kapılarımızda, içerideki masalarımızda hangilerinin hangilerinin dolu boş olacağı. Mesela servisler için deniyor ki öğrenciler özel okul servisleri için hep aynı koltuğa otursunlar. Aynı sırada alınıp aynı sırayla, yani giriş çıkışların dahi düzenli olması isteniyor. Belki bunlar sınıflarda uygulanabilir. Belki de uygulanamaz ama bizim e, bu tedbirleri işte uygulamaya başlamamız en az birkaç hafta süreceğinden şimdiden gündemimize aldık. Bunu okullar açıldığında, yani diş zaten tıp başladı, diş de on beş gün sonra başlayacak. Diğer birimlerin açılmasına yaklaşık bir ay var. Ama biz bunları çıkarttık, yapıştırdık, şöyle yaptık, böyle yaptık deyinceye kadar, sorunları belirleyinceye kadar zaten birkaç hafta geçecek. Onun için şu anda bu toplantıyı yapıyoruz. Şimdi e, nerelere asacağız? İşte giriş yoğunluğun sık olduğu yerlere, bu mesafe şeylerini asacağız.
Ee, internetten aldım, aşağıda kaynaklarını koydum. İşte okulların dış kapıları, derslik amfi girişlerine, kantin vesaire, bu sosyal mesafe uyarılarını e, yapışkanlı olanları yere yapıştırsak bir süre sonra çıkıyor. İşte buna bir çözüm bulunmaya çalışılacak. Asansörlerde de durum aynı. E, birçok birimde asansör var. Asansörde bir gene işte en az bir metreye kaç kişi binebilecek? Kapıda yirmi kişi uyarısı. İçeride de bakın bu ayakları mahsusen böyle yapmışlar. Binenler birbirine sırtını dönsün ve nefesleri birbirine doğru olmasın diye. Yani bu şekilde iki kişilik bir asansörde böyle bir binme düzeni şey yapmışlar. Mümkünse e, asansörü kullanmayacağız. Ancak mecburi durumlarda, çünkü asansör kapalı bir ortam, belli bir süre içinde kalıyoruz. E, hasta olup olmadığını bilmediğimiz birisiyle mecburi durumlarda işte ne bileyim merdivenleri kullanamayan kişiler kullanacak. Artık mümkün olunca asansörleri az kullanacağız bu şey, durum düzelinceye kadar. İşte e, acil durumlar dışında ziyaretçi kabul edilmemesi, bu masaların üzerinde bekleyen, e, sehpaların üzerinde duran bir takım dergilerin, broşürlerin falan kaldırılması gibi bir sürü tedbir var. Bunların belki bir tanesinin etkisi yüzde bir olacak, bir tanesininki yüzde beş olacak ama biz elimizden geldiğince yapabildiğimiz bütün tedbirleri yapmaya çalışacağız. Yüksek sesle şarkı söyleme diye bir şey var. Ya bu ne demek? Nerede olur? En çok işte Güzel Sanatlar Fakültesi, Eğitim Fakültesi'nin bazı birimlerinde belki bunlar olabilir diye aklımıza geldi. Belki sizin aklınıza daha çok yer gelir. Normal konuşmayla bir buçuk metre olan bu nefes mesafesi bağırdığınız zaman iki üç metreye kadar çıkabiliyor. Yani hele koşuyorsanız, nefesinizi hızlı alıp veriyorsanız mesafe daha da artıyor. O yüzden burada mesafe bakın bir buçuk iki metreye çıkmış. Spor salonlarında bu, met- bu mesafe yanlış hatırlamıyorsam altı metreye çıkıyordu. Yani bizim her birimizin kendi birimimizde e, belki bağırmayınız Covid'den korunmak için falan diye belki böyle de poster yapacağız. Onu da bir yerlere belki asacağız ya da bunun farkında olmamız gerekiyor her birimizin. Şimdi yani bu virüs havayla göz, işte ağır, biraz daha ağır olan parçalar yakına, daha hafif olanlar daha uzağa gidiyor. Kişi bağırdığında bu mesafe artıyor. Hapşurduğu zaman sekiz metreye kadar gönderilebildiği söyleniyor. Yani maskesi yüzünü kapatmadan hasta olan birisi ya da maskesi yüzünde olmadan hapşurduğunda o virüsü sekiz metre öteye e, füze gibi gönderebiliyor. E, basın halkla ilişkilerimiz e, sağ olsunlar çok güzel e, gayretle çalışıyorlar. Bir sürü poster hazırlanacak. İşte tuvaletlerde el yıkamadan tutun da ne bileyim Covid on dokuz bulgularını anlatıp P C R'a öğrenci ya da personeli yönlendireceğe kadar, işte e, mesafeden şeye kadar doğal havalanma bulunmayan klima ortamlarında ne var? Diyor ki merkezi havalandırma bulunan Merkezi havalandırma bulunan yerlerde diyor mümkünse yüzde yüz doğal havayla havalandırma yapın. Yoksa klimaları kullanmayın. Yani normal şöyle bir görüntü var. Ee, normal havalandırma, işte klimalar virüsün daha uzağa gitmesini, gözle görünmeyen parçacıkların daha uzağa gitmesini sağlıyor. Ama bir pencere açıksa, doğal havalandırma varsa dışarıdan giren hava, virüsün biraz buradan çıkmasıyla havadaki virüs yoğunluğu ya da yükü azalıyor. Öyle olunca enfeksiyon riski daha çok düşüyor. Bizim diyorlar ki o kılavuzda işte bu derslerin aralarındaki boşluklarda sınıfların havalandırmasını sağlayın. E tamam sağlayalım. Bunun için sorumlu belirlememiz lazım. Ya derse giren hocaların her birine bunları söyleyeceğiz. Ya sınıf temsilcisi öğrenciler bir sıra yapacaklar, sırayla havalandırma için bir öğrenci görevli olacak mesela. Bunlar bu risk azaldığına göre hepimiz için önemli olan şeyler. Yaz, kış bu hastalık belli bir şeye gelişinceye kadar e, boşluklarda fırsat buldukça havalandırmamız gerekecek e, sınıflarımızı. Havalandırma imkanı olmayan yerler e, biraz da bu açıdan dezavantajlı olmuş. Benim e, şimdilik e, anlatacaklarım bu kadar. E, bundan sonraki kısmı soru cevap olarak geçebiliriz. E, isterseniz şu şeyi açıp bunun üzerinden de gidebiliriz.